Merhaba çocuklar. Yine bir bölme işleminde beraberiz. Ama bu sefer bölme işlemi daha iyi kavransın ve problemleri çözerken daha rahat çözelim diye değişik örnekler çözeceğiz beraber. Yani bölme işlemini aslında tekrar etmiş olacağız. Neydi? Bölme işlemi bölmekten, dağıtmaktan geliyordu. Şimdi benim elimde 3 tane defterim var ve bu defterler çok düzenli defterler. Her birine gülen yüz yapıştıracağız bu defterlerin. Ama burada önemli olan üçü de güzel defter olduğu için her deftere eşit gülen yüz vermem gerekiyor. Tabii ki önce gülen yüzlerimi, toplam kaç tane gülen yüzüm olduğunu sayarak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane gülen yüzüm, 3 tane de defterim var. Şimdi ben bu gülen yüzlerimi bu 3 deftere dağıtacağım. Başlayalım dağıtmaya. Bir buna, bir buna, bir tane de buna. Ne yaptık şimdi? Birinci turumuzu dağıtmış olduk ve birinci turumuzu dağıttıktan sonra 15 tane gülen yüzümüzün 3 tanesi gitmiş oldu. Elimizde 12 tane kaldı. Şimdi devam ediyorum dağıtmaya. Bir birinci deftere, sonra ikinci deftere, sonra da üçüncü deftere. Elimizde 12 tane kalmıştı. İkinci tur için 3 tane daha defterimize yapıştırdık. 9 tane kaldı. Şimdi devam edelim. Yine bir tane birinci defterime, bir tane ikinci defterime, bir tane üçüncü defterime. Elimizde 9 tane vardı. 3 taneyi üçüncü tur için aldık, verdik. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Devam edelim. Yine birinci defterime, ikinci defterime, üçüncü defterime verdik. Ve yine 3 tane daha gülen yüzümüzü vermiş olduk. Geriye 3 tane kaldı. Şimdi dördüncü turu tamamladık. Şimdi diğer turdayız. Bir tane buna, bir tane buna, bir tane buna. Bu da bizim 5. turumuz ve elimizde 5. turumuzda 3'ten 3'ü çıkardığımızda 0 kaldı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. turda hepsine eşit olarak gülen yüz dağıtmış oldum ve elimde 0 kaldı. Bu gruplandırma dediğimiz, bakın bu birinci grubum, Bu ikinci grubum. Bu da üçüncü grubum. Kaç tane grup var? 3 grup ve her bir grupta 5 tane gülen yüzümüz var. Sayalım. Birinci grubumuzda 1, 2, 3, 4, 5. İkinci grubumuzda 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü grubumuzda 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yani elimizde beşer gülen yüz, 3 tane de grubumuz var. Bunu nasıl yapıyoruz işlem olarak? 15 bölü 3 eşittir beşer tane gülen yüzümüz var. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi çocuklar? Bakın şöyle sorduğumuzda 5 kere 3 kaç eder dediğimde 15 diyeceksiniz. Yani 15'i bulurken 5 ile 3'ü çarptık ve 15 ettiğini gördük. Şimdi bununla işimiz bitti. Başka bir kağıda değişik örnekler yapalım. Şimdi 15 bölü 3 demiştik ve beşer tane gülen yüz bulmuştuk. Bakın farklı bir yönden yine yapalım. 3, 6, 9, 12, 15. Yine kaç tane saydım? 5 tane saydım. Yani 15 bölü 3 yine 5 yaptı. Şimdi bunu bölen, bölünen olarak bakalım. 15 bölü 3. Burası benim bölünenimdi. Yani bölünen ne demekmiş? Toplam gülen yüz sayım. Benim toplam gülen yüz sayım 15'ti. 3 neydi? Defter sayım. 15'in içinde 3 kaç tane var? 3, 6, 9, 12, 15. 5 tane var. Bu da benim neyim? Her deftere düşen gülen yüz sayım. Gülen yüz sayısı. Hadi yapalım bu işlemi. 5 kere 3 15 dedik. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Şimdi başka bir örnek yapalım. 18 lirayı iki arkadaşa paylaştırırsam Her bir arkadaşa kaç lira düşer? Düşünün bakalım. Şimdi burada geriye sayalım çocuklar. Neden geriye sayalım diyorum? Hani başlıyorduk ya 18 eksi 2 eşittir 16 demeye. Aslında bu geriye ritmik sayma. Geriye ritmik sayarak çıkarma yapacağız. İlla ki bu 18 eksi 2 eşittir 16, 16 eksi 2 eşittir 14 demeden geriye ritmik sayarak bunu çözebiliriz. Hadi geriye ritmik sayalım. 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2. Kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapmış olduk. Öyle değil mi çocuklar? Yani 9 artı 9 eşittir 18 yaptı. Her bir çocuğa 9 lira vermiş oldum. Yine başka bir örnek yapalım. Bir tane daha örnek yapalım. 36 kalemi 4 çocuğa paylaştıralım. Ve her çocuğa kaç kalem düşeceğini bulalım. Ne yapacağız? Hangi işlemi yapacağız? Paylaştıralım dediğim için. Evet, tabii ki de bölme. Hadi 36'yı 4'e bölelim. Ne diyeceğiz? 36'nın içinde 4 kaç tane var? Hadi sayalım 4'er. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. 9 tane var çocuklar. Bakın 9 kere 4, 36. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Her bir çocuğa düşen kalem sayısı kaçmış? Evet, duyar gibiyim. 9'muş. Görüşürüz çocuklar.